Umut doğdu güneş gibi, bugün gündüz bitmez gibi. Söndür mumu güneş doğdu, doğdu artık batmaz gibi. Bir lokma hürriyet için paramparça birçok ceset. Hürriyeti tatmak için korkular buldu cesaret. Biz aşığız şehadete, Kerbela'da Hüseyin'e. Hüseyin'in mektebinden geçenler çok rüzgar gibi. Kula kulluk sona erdi, gönüller Allah'ı sevdi. Hazır binlerce fedai bu yoldan vazgeçmez gibi. Şerefe izzettir bize, İslam'dır ruh veren bize. Hazırız topyekün ölüme, biz ashab-ı Uhdud gibi. Biz aşığız şehadete, Kerbela'da Hüseyin'e. Hüseyin'in mektebinden geçenler çok rüzgar gibi. Umutlar kıvılcım çaksın barutlaşmış mazlum halka. Büyük bir kıyam başlasın, kıyametler kopar gibi. Devrilsin zalim tağutlar, ateş sahipleri gibi. Ümit var kalkacak bunlar, Firavun Nemrutları gibi. Biz aşığız şehadete, Kerbela'da Hüseyin'e. Hüseyin'in mektebinden geçenler çok rüzgar gibi.